Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ölçme ve ölçek kavramlarını inceleyeceğiz. Özellikle ölçek kavramı üzerinde duracağız. Ölçek birçok çalışmanızın önemli unsurlarından biri olacak. Hazırlayacağınız tez öneri formunun, tezinizin de önemli unsurlarından biri olacak. Bu ders sayesinde diğer yukseklisans öğrencilerine de umarım zorlandıkları bu konuda yardımcı oluruz diye düşünüyorum. Dersimizin içeriği akışı şu şekilde olacak. Bir araştırma planı, örnek bir araştırma planı göstereceğiz. Ölçek bunun neresinde onu göreceğiz. Sonra da ölçek türleri hakkında bilgi verip mümkün olduğu kadar dersi kısa sürede bitirmeye çalışacağız. Bir araştırma planı genel olarak bu şekilde olabilir arkadaşlar. Araştırmanız bir araştırma, teziniz de öyle olacak. Bir problemle başlar. Bu probleme göre bir amaç ve önem oluşturursunuz. Şu aşamaları da yaptıktan sonra kullanılacak aracı seçersiniz. İşte bu ölçektir arkadaşlar. İsterseniz biz ölçeğe gelmeden önce isterseniz şöyle yapalım. Ben sosyal bilimler araştırmacısıyım. Bu dersi de daha çok sosyal bilimlerde araştırma yapan arkadaşlar için ölçek kavramını iyi anlaşılması için yapmaya çalışıyorum. Fen bilimlerinden bir örnek verirsek, fen bilimlerinde bakınız önce ölçmeyi bir tanımlayalım. Bir özellik, olgu, nesne veya değişkenin uygun bir ölçme aracı yardımıyla gözlenerek sonuçlarının sayısal bir biçimde ifade edilmesidir diyebiliriz. Ölçek neymiş? Ölçme aracı. Bakınız fen bilimlerinde kolay. Nasıl kolay? Ölçülecek nesnenizi seçiyorsunuz önce. Diyelim ki domatesi ölçeceğiz. Pazara gittik, domates alacağız. Seçtik domatesi ya da bir teyzemizden ya da amcamızdan domates, bir kilo domates istedik. Ne yapıldı? Domates seçildi. Ölçülecek nesne ne? Domates. Bunu neyle ölçersiniz? Kilogramla. Ölçme aracı burada kilogram. Ölçme işlemini yaptınız. Sonuçta bir kilogram ortaya çıktı. Fen bilimlerinde bu iş kolay. Niye? Çünkü ölçeceğiniz birçok nesnenin bir birimi var. Ölçme birimi var. Nasıl yani? Eğer siz çarşıya çıktığınız bir kumaş alacaksanız bir kumaşçıdan kumaş isteseniz bir birim neyle istersiniz? Metreyle. O da çıkarır, metresiyle ölçer. Eğer bir mesafeyi ölçmek istiyorsanız, bir şehirden bir şehire kaç kilometre olduğunu ölçmek istiyorsanız binersiniz arabanıza, sıfırlarsınız kilometrenizi, orada da kilometreyle yine ölçersiniz. Bakınız birçok fen bilimlerinde şeyin ölçme aracı vardır. Burada olduğu gibi. Peki Biz sosyal bilimler çalışıyoruz. Biz nasıl ölçeceğiz? Diyelim ki çalışmamızda marka değerini ölçeceğiz. İnsanların marka değeri algısını ölçeceğiz. Bunu da çalışmanın amacına göre farklı yerlere götüreceğiz. Peki biz marka değeri domates mi nasıl ölçeceğiz? Bizim marka değerini ölçmek için aynı bu domates örneğinde olduğu gibi bir ölçme aracına ihtiyacımız var. İşte bu ölçme araçlarına ölçek diyoruz arkadaşlar. Bunun birkaç çeşidi var. Şimdi sizinle onu bir tartışalım. Diyelim ki bir araştırma planladınız. Bu araştırmanızda bir anket formu tasarladınız. Bir veri toplayacaksınız. Bu veride anket formunda kullanacağınız değişkenlerinizi belirlemeniz gerekir önce. Bu belirlediğiniz değişkenlerin de hangi ölçeklerle ölçüleceğini, bunlarla ilgili hangi istatistik analizleri yapabileceğinizi, hangi sonuçlar alabileceğinizi bilmeniz gerekir. Bu şeyi şu anda bunu diyelim ki değişkenimizi belirledik. Marka değeri, hangi değişkenler olacağını belirleyip hangi ölçekler olduğunu bilmediğimiz için bu konuyu ölçekleri gördükten sonra bir daha tartışacağız. En sona bir daha aldım bunu. Bakalım şimdi. Bakın arkadaşlar, temel olarak ölçekler 4 çeşit ölçeğimiz vardır. Bunları 2 2 ayırırsak sayısal olmayanlar yani non-parametrik olanlar ya da kategorik olanlarla sayısal olanlar yani parametrik olanlar olarak ikiye ayırabiliriz. Bunu kısaca şu içinde biraz sonra söyleyeceğiz ama burada da söyleyebiliriz. Bu ikisi non-parametrik olarak kategorik olanlara sayısal işlemler, sayısal analizler, sayısal istatistikler yapamazsınız. Bu iki tane ölçekte ölçmüşseniz verinizi böyle almışsanız bunlara sayısal analizler, sayısal istatistikler yapabilirsiniz. Sayısal testler seçebilirsiniz. Peki <clears throat> bunlar ne bakalım? Bakınız arkadaşlar, nominal isimsel dediğimiz ölçekle siz alacağınız verileri gruplarsınız. Aslında sınıflandırmaya yarar. Sınıflandırma değişkeni de diyebiliriz buna. Ne demek yani? Eğer bu anket verinizde demografik özelliklerden örneğin cinsiyeti soruyorsanız, cinsiyette kadınlarla erkekleri gruplamak için kullandığınız bir ölçektir. Demek ki biz cinsiyeti nominal ölçek olarak ölçebiliriz. Peki nominal başka ne? Biraz birkaç tane daha söyleyelim. Başka ne olabilir? Evli misiniz? Evet, evet, hayır. Medeni durumunuz evli, bekar. Bakın gruplanma gerektiği zaman kullandığınız bir ölçektir. Marka sizin için önemli midir? Evet, hayır gibi sorular. Bakın başka ne varmış? Mesela yaşadığınız ilin plaka kodu. 60 diyelim ki 60'ta Tokat. Bir şeye katılıyor musunuz? Biraz önce söylemiştim. Evet, hayır gibi. Bakınız. Burada şu araştırmayı yaparken, değerlendirirken evetlere 1, hayırlara 2 ya da tam tersi hayırlara 1, evetlere 2 dediniz. Bu verdiğiniz rakamların, bu sınıflamak için verdiğiniz değerlerin bu hiçbir anlamı yok. Bunların sadece birler eveti gösteriyor burada, ikiler hayırı gösteriyor.
60'lar Tokat'ı gösteriyor. İşte 35'ler İzmir'i gösteriyor. 34'ler İstanbul'u gösteriyor. 06'lar Ankara'yı gösteriyor gibi. Sadece gruplamaya yarıyor bakın. Başka hiçbir şey yok. Peki bunları aritmetik olarak aritmetik işlemlerde kullanamazsınız. Yani aritmetik ortalamalarını alamazsınız. Bakınız bu aritmetik ortalamasını alamıyorsanız bir şeyin o sayısal değildir. Peki <clears throat> bu tip verilerinde ne yapabilirsiniz tanımlayıcı istatistik olarak? Modunu alabilirsiniz. Mod neydi hatırlarsanız istatistikten? En çok tekrar edendi. Yani eğer bir araştırmada siz bir şeye katılıyor musunuz diye sorduysanız hangisi daha çoksa, diyelim ki evet daha çoksa, diyelim ki 400 kişiye sordunuz, 250'si evet dedi, 150'si hayır dedi. Burada mod nedir? 250. Ne demek mod 250? Mod evet, mod evettir 250 ile. Ne demek yani? En çok evet demişler yani diyebilirsiniz gibi. Ancak bunu alabilirsiniz. Burada düşünün ki bunun iki kişiye sordunuz. Birisi evet dedi, birisi hayır dedi. Bir şeye katılıyor musunuz? Mesela marka sizin için önemli mi? İki kişiye sordunuz. Birisi evet dedi, birisi hayır dedi. Evet diyenlerin numara olarak 1 demiştiniz. Hayır diyenlere 2 demiştiniz. 1 ile 2'yi topladınız. 2'ye böldünüz. Ne oldu? 1,5. 1,5 evet buçuk mudur? Hayır buçuk mudur? Nedir? Bakın hiçbir anlamı yok. Onun için sayısal işlem yapamadığınız, aritmetik ortalama alamadığınız şey sayısal değildir. Ve sayısal işlem, sayısal istatistiklerde bunlara yapamazsınız. Sadece gruplarsınız. Gelelim ordinal ölçeğe. Bu da biliyorsunuz neydi? Parametrik değil de non-parametrikti. Bunda da sayısal işlem yapamıyordunuz. Peki bunun nominalden farkı ne? Bunun nominalden farkı burada bir özelliği, nesneyi ya da olguyu ya da bir değişkeni büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru sıralıyorsunuz arkadaşlar. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe sıraladığınız herhangi bir kritere göre sıraladığınız bir veriyi alıyorsunuz. Peki burada bakınız mesela yaşı sıralamışsınız. Dikkat edin arkadaşlar, 18, 27, 28, 45 arası eşit mi? Değil. Araları eşit olmak zorunda değil burada. Buradaki olay ne? Yaşlar sadece bakın 18, 6, 18, 27, 28, 45, 46 ve üzeri gibi büyüyerek gidiyor. Tersi de olabilirdi. Herhangi bir nesneyi, olguyu veya değişkeni büyükten küçüğe, küçükten büyüğe sıralayarak böyle gruplayarak aldığınız veri türüdür. Bunlar da buradaki sayılar da sonuçta şu sayılar da verdiğiniz 1, 2, 3, 4 sıra numarasıdır sadece. Eğer bir katılımcı 3'ü bunu seçmişse buna 3 numarası vermişseniz sadece 28-45 yaş arasında olduğunu gösterir. Başka bir şey göstermez.
Bu iki yaşları 28-45 ile 18-27 yaş arasında kaç fark var bunu bulamazsınız. Bakınız farkı bulamazsınız, onun için sayısal değildir. Sonuçta siz bunu SPSS gibi veya başka bir istatistik analiz programıyla değerlendirdiğinizde bu verdiğiniz kodları kullanacaksınız. Bunda da diyelim ki yine 4 kişiye sormuş olun. 4 kişiye sorduğunuzda 1, 2, 3 ve 4 dediniz. Hepsinden birer tane geldi. Aritmetik ortalaması hiçbir şey vermez. Burada da ne yapabilirsiniz? Bakın yine modu bulabilirsiniz. Yani en çok tekrar edeni bulabilirsiniz. Bir de medyanını bulabilirsiniz. Ortancayı bulabilirsiniz. Orta değeri. Medyan neydi? Ortancaydı. Bu her ikisi de neymiş? Kategorikmiş, sayısal değilmiş. Peki sayısal olanlar neydi? Interval ve ratio'ydu. Interval değişkende ya da ölçekte özür dilerim. Bakacağınız şey nedir arkadaşlar? Bakın aldığınız şeye şuna dikkat edin. Bir özelliğin, nesnenin, olgunun veya değişkenin sırayla yine aynı orijinaldeki gibi büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru sıralayarak alırsınız. Ama burada aralıklar eşittir. Bakın buraya dikkat edin arkadaşlar. Eşit aralıklarla sıralanır. Eşit aralıklarla sıralandığı için aralarındaki farkı alabilirsiniz. Birbirlerinin aralarındaki farkı bulabildiğiniz için bu bir sayısaldır. Bunlara aritmetik işlemler de yapabilirsiniz. Burada aritmetik ortalamayı alabiliyorsanız eğer bu bir sayısal demektir. Ve birçok sayısal istatistiksel analizi de bu tip ölçekle aldığınız verilere uygulayabilirsiniz. Bakınız burada ne diyor? Sıfırın bu ölçekte sıfır gerçek yokluğu ifade etmez. Yani sıfır anlamlıdır. Ne demek istiyorum ben? Bir örnek vereyim size arkadaşlar. Biz Kastamonu'da yaşıyoruz. Kastamonu soğuk bir il. Diyelim ki Kastamonu'nun hava sıcaklığı konusunda bir araştırma yapıyoruz. Şöyle bir cümle söylesem size. Arkadaşlar son 5 yıldır Ocak ayı sıcaklıklarını ölçtük Kastamonu'da. Ocak ayının ortalama sıcaklığı 0 santigrat derece çıkmıştır desem. Oradaki sıfırın bir anlamı var mı? Bir sıkıntı çıkartıyor mu? Çıkartmıyor değil mi? Var. İşte bunu söylüyor. Demek ki termometre interval bir ölçekmiş. Araları eşit olan interval bir ölçekmiş. Bakın araları eşit. Biraz daha inceleyeceğiz bunu. Burası önemli çünkü yukseklisans yapan öğrencilerimizin, araştırma yapan öğrencilerimizin en çok takıldığı noktalardan biri bu. Bakınız arkadaşlar, bu şu böyle bir anket formu hazırladınız diyelim. Anket formunuzda şimdi birazcık önceki ölçeklere de değinelim. Cinsiyeti sordunuz. Neyle ölçüyormuşsunuz onu? Onun ölçeği neymiş? Onun kilogramı.
Cinsiyeti neyle ölçüyormuşsunuz? Nominal bir ölçekle. İşte eğer yaşı gruplar halinde sormuşsanız neyle ölçüyormuşsunuz? Nasıl bir ölçekmiş o? Ordinal. Şimdi siz marka değeri araştırıyorsanız eğer, marka değeri domates değil ki. Domatesi ne yaptınız? Kefeye koydunuz. Yanına da 1 kilogram koydunuz. 1 kilogramlık marka domatesi aldınız. <laughs> Marka değeri diyecektim. 1 kilogramlık marka değeri algısı alabilir misiniz? Alamazsınız. Ama o zaman ne lazım bize? Tüketicilerin marka değeri algısının düzeyini, marka değerini ölçecek 1 kilograma ihtiyacımız var. İşte burada o da şu oluyor arkadaşlar. Ve kilogram nasıl sayısalsa bana burada sayısal olan bir ölçek lazım. Yani interval ölçek bu. Buradaki gibi maddeleri olmuş. Birisi çalışmış mı buna? Böyle maddelerle çalışıp insanların, tüketicilerin algısını ölçmüş mü? Marka değeri örnek vermiştik. Marka değerini birkaç tane birçok kişi çalışmış. Önemli birkaç kişi var. Bunlardan birisi de Aker. Aker'in işte 20-25 tanelik bir soru grubu var. İçerisinde 3-5 çeşit boyut var. Bunlarla marka değerini ölçüyor. Ve diyor ki bu marka değerini ölçer. O marka değerini ölçtüğünü birkaç yerde denemiş, ispatlamış. Ondan sonra binlerce, yüzlerce araştırmacı onu kullanmış. Onlar da ölçtüğünü söylemiş. Geçerliliği ve güvenilirliği ispatlanmış bir kilogram olmuş. Marka değerinde bir sayısal kilogram olmuş. Demek ki siz herhangi bir araştırmayı yaptığınızda ölçeği var mı dediğinizde aslında interval bir ölçeği var mı? Aslında sayısal bir ölçeği var mı diye sormuş oluyorsunuz. Dikkat edin. Yani kilogramı var mı diye sormuş oluyorsunuz. Yani birisi bunu daha önceden çalışıp bu şeyin konunun kilogramını oluşturmuş mu? Yani bunu ölçen bir ölçek, bir kilogram, bir ölçme aracı geliştirmiş mi demiş oluyorsunuz. Ha, yoksa ne olur? Siz de geliştirebilirsiniz. O tamamen başka bir dersin konusu, başka bir işlemin konusu. Biraz uzundur, sıkıntılıdır ama yapılır yani. Kendiniz de ölçek geliştirebilirsiniz. Ama ölçek geliştirmişse, ölçek geliştirmiş, ölçek ne demek o zaman? Interval bir ölçeğe kastediyorsunuz. Bunun için geliştirilmiş bir kilogram var mı demek istiyorsunuz. Diyelim ki iki arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Şöyle bir çalışma yapmak istiyorum diyorsunuz. Ya da hocanıza bir öneri götürdünüz. Hocam şöyle bir çalışma yapmak istiyorum. Dedi ki hocanız, ölçeği var mı? Aslında size interval bir ölçeği var mı diye soruyor. Yani onu ölçebileceğin, sonuçta bir sayısal rakama dökebileceğin, üzerinde sayısal işlemler yapabileceğin birisinin oluşturduğu bir ölçme aracı olmuş mu demek istiyor. Bunu nereden bakıyorsunuz? İşte internette Google Akademi'den, Önce çalışılmış makalelerden, işte tezlerden, dünyada, Türkiye'de tez merkezlerinden, değişik çalışmalardan bakıp bunun varsa bir şeyi daha önceden oluşturulmuş bir kilogramı ölçme aracı varsa, yani interval bir ölçeği varsa, sizin için de uygunsa alıyorsunuz, kullanıyorsunuz, kendi çalışmanızı gerçekleştiriyorsunuz. Peki bakın burada diyelim ki bu 5'li Likert ölçeği bunun için örneklerden biri demiştim. Şurada söylemeyi unuttum. Bakın 5'li Likert ölçeği bunun için örneklerden biridir. Peki bu da 5'li Likert ölçeğine bir örnek arkadaşlar. Burada size önerim şu. Diyelim ki tezinizi hazırladınız, çeviri yaptınız ya da başka bir yerden aldınız. Ortasında kararsızım yazıyor. Sizin kendi çalışmanızda kullanacaksınız ya da birçok anket cevaplamışsınızdır. Ortasında kararsızım yazıyordur. Bakın bunun ne kadar doğru olduğunu tartışalım isterseniz. Şimdi bu konuda bir tartışma var zaten şu Likert ölçeği konusunda. Bazı hocalarımız diyor ki bu Likert ölçeği sayısal değildir. Bazıları da diyor ki sayısaldır. Bazıları niye sayısal değil diyor? O ordinaldir diyor. Ona sayısal işlemler, sayısal istatistikler yapamazsınız diyor. Bazıları da sayısaldır diyor. Hiç problem yoktur. Yapabilirsiniz diyor. Bence de sayısaldır. Ama bakın nasıl olursa sayısaldır. Şimdi buraya kararsızım yazınca ne oluyor? Bir dikkat edelim. Şimdi bunun için size bir örnek vereceğim. İnternette ararken tam istediğim, verdiğim derslerimde verdiğim bir örnek için şu şeyi buldum, resmi. Bakınız ben bunu hiç izlemedim ama herhalde bu bir çizgi film karakteri. Şu Ayas denen arkadaşımız şu olması lazım. Ben de zaten böyle üçlü bir örnek veriyordum. Ayas'ın iki tane arkadaşı var. Bu arkadaşların ismini bilmiyorum izlemediğim için ama ben buna Ali diyeceğim. Şuna da Veli diyeceğim. Şu arkadaşımıza da. Bakınız burada küsmemeyi öğreniyorlarmış. Ali ile Veli birbirine küsmüş. Şimdi bunu gerçek hayatımıza şey yaparsak, uyarlarsak başımıza da mutlaka gelmiştir. Nasıl bir şey olur bu durumda? Şöyle bir şey olur. Ali der ki Ayas'a, bu Veli var ya çok gıcık bir çocuk. Bana şöyle yaptı, böyle yaptı falan gelip anlatır derdini. Sonra Veli gelir aynı şekilde. Bu Ali var ya şöyle çocuk, böyle çocuk, bana küstü, şöyle yaptık, böyle yaptık, kavga ettik. Şimdi ikisi de kritik bir soru sorarlar Ayas'a. Derler ki anlattıktan sonra, kim haklı? Sence ben haklı değil miyim? Diye sordu Ali. Aynısını son cümle olarak Veli de sordu. Şimdi Ayas'ın durumunda kimse olmak istemez. Ama Ayas bunlardan birine yakınsa eğer, diyelim ki Ali'yi daha haklı görüyorsa, yakınsa, Veli bu soruyu sorduğu zaman Veli'ye ne diyecek? Bakınız Ali haklı diyemez. Çok samimiyse bu üçü, Veli'yi kaybetmemek için ne der? Kararsızım, bilmiyorum ki. Eğer siz kararsızım diyorsanız, bir tüketici kararsızım diyorsa o bir karardır aslında. Bir yere yakındır ama net değildir. Net değildir, söyleyemiyordur. Bakın bunu unutmayın. Bunu bir yere koyun şimdi. Bu ablamıza bakın. Aslında pek emin değilim. Sanırım. Kararsız. Bazı zamanda karar veremediğiniz için Bazı zaman elektronik eşyalarda birine sorarsınız ya da diyelim ki bir giyim eşyası alacaksınız. Zevkine güvendiğiniz birini götürürsünüz. İki tane şey arasında kalırsınız. Aslında birine yakınsınızdır ama etrafınızdan nasıl görüneceğinizi merak ettiğiniz için arkadaşınıza sorarsınız. Ya kararsızım hangisini alsam ki, arkadaşınızın fikrini de alırsınız, sonra seçersiniz. Bakınız, kararsız olma durumunda eğer şu ortaya, önce şunu söyleyelim. Bu beşli Likert ölçeğinin bu şekilde yazdığınızı düşünün. Şimdi önce şuraya bakalım. Eşit aralıkta olacak ya bunlar. Hiç katılmıyorumla katılmıyorum arasındaki uzaklık ne ise katılıyorumla tamamen katılıyorum arasındaki uzaklık da aynı mıdır? Şunların birbirine uzaklığı kadar mıdır bunların birbirine uzaklığı? Bence öyledir. Bunlar birbirine ne kadar uzaksa bunlar da birbirine o kadar uzaktır. Yani şu ikisinin arasıyla şu ikisinin arası birbirine eşittir. Burada problem yok değil mi? Bakın problem olma ihtimali burada. Bunun her ikisine de yakın olması lazım. Aynı yakınlıkta olması lazım. Özür dilerim. Yani ortada olması lazım. Tam ortada olması lazım. Şimdi kararsızım yazdığınız zaman bunlardan birine yakın bir kişiyi de buraya almış olursunuz. Onun için buraya kararsızım yazmamanızı öneririm. Şimdi şuraya gelelim tekrar. Ayaz kardeşimiz gerçekten tarafsız olsa ne diyecek bu ikisine de? Diyecek ki kardeşim beni karıştırmayın. Ne sen haklısın ne de sen haklısın. Ne sana katılıyorum ne de sana katılıyorum. Aranızda çözün, ben ikinizi de seviyorum. Bakın bu. Bu ikisine de yakın olmazsınız o zaman. Tam ortada olursunuz. İkisine de eşit olursunuz. İşte interval o zaman savunursunuz. Buraya gelin şimdi. Diyelim ki bakın buraya iki tane ifade koydum. Herhangi biri online alışveriş alışverişimi kolaylaştırıyor ifadesine katılımcı, diyelim ki böyle bir araştırma yaptınız. Katılımcıya verdiniz. Aldı eline şimdi. Ya bence bu doğru değil. Katılmıyorum ama tam da emin değilim. Bakın buna yakın ama net değil. Diyelim ki bunu cevaplayacak kişi katılmıyorum diye yakın ama net değil. Şimdi siz buraya kararsızım koyarsanız katılmıyorum'a yakın olan bunu işaretler. Ama ne katılıyorum ne katılmıyorum diye yazarsanız katılmıyorum'a yakın olduğu için bunu işaretler. Bakın ne kadar fark ediyor. Doğru veri almanız için de önemlidir bu. Başka bir açıdan da şu açıdan önemlidir. Tezinizi hazırladınız. Savunmaya geldiniz. Her şeyinizi güzelce sundunuz. Analizlerinizi yaptınız. Bir hocanız dedi ki şu anketinizi açtı arkada, tezin arkasına koyacaksınız ya. Size dedi ki ortadaki kararsızım yazmanız interval ölçeğin teorisine hepsinin eşit ağırlıkta olmasına uyuyor mu sizce diye sordu. Nasıl cevaplayacaksınız? Uymuyor çünkü bunun birine yakın olan bunu seçebilir. Ve o zaman da bu ordinal olur bakın. Bu arası eşit olmadığı için ordinal olur. Ordinal ne demekti? Sıralama ölçeğiydi. Kategorik bir ölçekti. Hiçbir sayısal analiz normal şartlarda istatistik sayısal analiz yapamazsınız buna. Parametrik analizler yapamazsınız demek. Ama bunu hocamız eğer size soruyu soran, sizden savunma isteyen hocamız bu ölçeğin ordinal olduğuna yakınsa bile siz bunu anlattığınız zaman hocam bunun Teorisinde hepsinin birbirine eşit olması gerektiği için bunu koydum. Bu aradaki mesafenin eşit olduğunu düşünüyorum. Bunun sayısal olduğunu düşünüyorum deseniz savunursunuz. Bakınız buraya dikkat edin lütfen. Bunu özellikle uyarmak istedim birçok ankette. Bu ortasının kararsız olması aslında onun sayısallığını bozuyor bence. Evet, şimdi son ölçeğimizde neydi? Rasyo. Bu arkadaşlar en güçlü ölçektir. Önceki ölçeklerin bütün hepsinin yaptığını yapar. Yani nominalin, ordinalin, interval'ın ölçeklerin bütün özelliklerini kapsar. Yani ne demek bu? Siz bu ölçekle aldığınız veriyi eğer isterseniz sınıflayabilirsiniz, sıralayabilirsiniz, her türlü aritmetik işlem yapabilirsiniz, her türlü parametrik testi yapabilirsiniz. Burada bir de interval ölçekten farkı nedir? Sıfır gerçek yokluğu ifade eder. Yani sıfır anlamsızdır. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi biraz önceki verdiğim örnek gibi size desem ki arkadaşlar son yaptığımız bölgemizdeki son araştırmaya göre son 3 ayda doğan bebeklerin ortalama ağırlık ve uzunlukları 0 kilogram ve 0 metre çıkmıştır. Santimetre çıkmıştır. Mantıklı mı? Değil, değil mi? Sıfırın anlamı yok. Demek ki ağırlık ve uzunluk ölçüleri rasyo bir ölçüymüş. Rasyo ölçekmiş. O zaman gerçi siz SPSS gibi bir programla analiz yapacaksanız bu interval'la rasyoyu birlikte tanır. İkisi de sayısal olduğu için scale diye görür ikisini de. Sıkıntı olmaz ama şey olarak genel bilgi olarak aklınızda bulunmasında bu ikisinin arasındaki fark olarak fayda var. Bunda sıfırın anlamı vardır. Burada sıfırın anlamı yoktur. Burada sıfır gerçek yokluğu ifade etmez. Sıfır bir şey ifade eder. Burada sıfır gerçekten yokluğu ifade eder. Evet, şimdi arkadaşlar bu anlattıklarımıza göre şu baştaki şeye tekrar gelelim. Şimdi ne yapacaktım ben? Marka değeri çalışacaktım. Marka değerinde değişkenlerimi belirliyorum. Cinsiyet soracağım. Gelir soracağım. Meslek soracağım diyelim. Cinsiyet, gelir, meslek, bir de yaş diyelim. Bir de gittim, baktım, araştırdım. Marka değerini, insanların marka değeri algısını ölçeceğim bir kilogram, yani interval bir ölçek kullanabileceğim hazırlanmış bir ölçek var mı diye baktım. Neydi o kilogram dediğimiz şey? Bunu ölçen bir ölçme birimi, ölçme aracı yapılmış mı, hazırlanmış mı? Birisi çalışmış, Aker'inkini seçtim. Biliyorum ki şeyi sorduğum cinsiyeti aldığımda cinsiyetler nominal ölçektir. Sadece modunu verebilirim. Aritmetik ortalama yanlışlıkla verirsem yanlış olur. Olmaz, alamam. Geliri nasıl sorduğum önemlidir. Biraz önceki yukarıdaki gibi sormuşsam yaşlardaki gibi 0 ile 1000 arası, 1001 ile 2000 arası, 2001 ile 3000 arası şeklinde sorduysam ordinaldir.
O zaman ordinal olarak ölçeceğim. Yani modunu ve medyanını alabilirim. Medeni durum, bir tanesi medeni durum ve meslek miydi? Bir de yaş vardı herhalde. Yaşı zaten yukarıda söylemiştik. Medeni durum da söylemiştik ve meslekte bunların hepsi nominaldir. Peki bir marka değeri ölçeği bulduysam, kilogramı bulduysam, interval ölçeği, onu da o ifadeler gibi sorup ortasına dikkat edeceğim. Onu da nasıl ölçeceğim? Bu interval ölçektir. Onunla her türlü sayısal işlemi yapabilirim diyelim. Bakın burada eğer ölçekleri anlarsanız hangisini nasıl soracağınızı, hangi soruyu, hangi soruyla ne yapacağınızı, hangi ölçek türüyle hangi analizi yapacağınızı da öğrenmiş olursunuz. O da başka bir dersin konusu. Hangi ölçeklerle, ölçülmüş ölçeklerle hangi tür analizlerin yapılabileceği, istatistik analizlerin yapabileceği de gerekirse bir başka derste onu da işleriz arkadaşlar. Şimdi öğrendiklerimizle ilgili kısa bir şey yapalım isterseniz, deneme yapalım. Bakın bunları tekrarlayalım. Ben birazcık bekliyorum şimdi sizi. Siz içinizden geçiriyorsunuz diye düşünüyorum. Bu hangi tür ölçektir? Neyle, hangi tür ölçekte ölçülebilirdi? Evet, dediğiniz gibi bu nominal. İkincisine geliyoruz. Bu hangi tür ölçekte ölçülebilir arkadaşlar? Evet, dediğiniz gibi il plaka kodlarının da bir anlamı yoktu. Bu da nominaldir. Sadece gruplandırmak için alırız, değil mi? Peki bu gelir nasıl bir ölçektir? Aralıklı sorulduğu için, direkt almadığınız için burada da nedir? Ordinal bir ölçektir. Sıfırdan 8000'e kadar artarak gitmiş. Yani ordinaldir. Sırasal bir ölçektir. Bu ikisinin arasındaki farkı birbirinin katıyla ifade edemeyeceğiniz için bu da ordinal kategorik bir ölçektir. Evet, bunu da yazalım yanına. Bu da ordinaldir. Peki gelelim. Yaş nasıl, bu veri nasıl bir ölçektir? Ne yapabiliriz? Bakınız burada yaşı direkt almışız. Yani insanlar mesela diyelim ki 20, 22, 32, 35, 45, 42, 52, 48. Bakın tek tek yazmış böyle. Yaşın ortalamasını alabilir miyim? Alırım. Sıfır yaş diye bir şey var mıdır? Anlamlı mıdır? Değildir. Demek ki bu rasyoymuş. Eğer bu şekilde alırsanız rasyo olur. Geliri de böyle alsaydınız rasyo olurdu. Bakınız rasyoda ne demiştik? Birbirlerinin katları olarak da ifade edilebilir. Mesela katılımcının birisi 20 yaşında, birisi 40 yaşındaysa 40 yaşındaki katılımcı 20 yaşındaki katılımcının yaş olarak iki katı mıdır? Evet, bakın katla ifade edilir, birbirlerinin farkları alınabilir gibi. Bu neymiş o zaman? Rasyo.
Eğer bu şekilde alırsanız rasyo bir ölçektir. Peki evli bekar medeni durumunuz neydi? Bu da nominal bir ölçekti. Sadece gruplandırmama yarıyordu değil mi? Bunu da yazalım. Nominal bir ölçektir. Sizin için marka önemli midir gibi bir soru sorduk. Bu sorunun cevabı da nedir? Öbürleri yanlışlıkla gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu da bunun yanına yazmış olalım. Tekrar yazıp zaman kaybetmeyeyim. Sadece bunu yazayım şimdi. Bu da nedir arkadaşlar? Nominaldir. Nasıl diğerlerini de gördünüz. Durdurup bakarsınız gerekirse. Evet, bugünkü dersimiz arkadaşlar bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bu anlamadığınız bir şey varsa lütfen videonun altına soru olarak yazabilirsiniz. Bütün araştırmalarınızda başarılar diliyorum. Özellikle yukseklisans öğrencilerinin hazırlayacakları tez önerilerinde, yapacakları araştırmalarında umarım faydası olur, faydası olacak, olmuştur. Bütün çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sağlıkla ve hoşça kalınız. İyi günler diliyorum.